Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım herkes iyidir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. <coughs> Çok affedersiniz. Arkadaşlar ben bayağıdır video çekimi yapamıyordum. Öksürükten dolayı. Çünkü konuşmak zorundayım video çekerken. Öksürükten dolayı video çekemiyordum. Bugün deneyeceğim. Bakalım yine eğer ki kaliteli olursa video devam edeceğim. İnşallah Allah'ın izniyle öyle diyorum. Hadi Bismillah diyelim ve çalışmamıza başlayalım arkadaşlar. Önce zincir çekelim. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Sihirli halkayla zincirimizi çekelim. Şöyle. 2, 3, 4. <coughs> Şöyle. Ezan da okunuyor. Aziz Kerim Allah, Muhammed şefaati ver ya Rabbi. Şefaat ya Resulallah. Evet. Şöyle bir miktar zincirimizi çekelim arkadaşlar. Sizler de çekin. Hep beraber bu modelimizi yapalım inşallah. Evet. Ben sadece örnek çalışması yapacağım. <coughs> Hiç videomu da kesmeyeceğim arkadaşlar. Öksürüyorsam da özür dilerim. Ne yapayım? Öksürüyorum işte. Bir grip olduk. Daha sonra da düzelemedik. Öksürük kaldı. Kuru öksürük. Bana bu kadar zincir yeterlidir arkadaşlar. Şimdi bu zincirlerimizin üzerine, her zincirimizin üzerine tığ başı alaraktan ilk sıramızı yapacağız. Trabzanlar yapacağız her zamanki gibi. Bakın. Her zincire bir tane trabzan. Bu trabzanlarımızı yapacağız. Trabzanların üzerine modelimizi döşeyeceğiz arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle. Rabbimin izniyle inşallah. Bakın bu zincirimizin her zincirin tepesine böyle trabzan yapıp gelelim. Siz de yapın gelin. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna geldim. Bakın taban trabzanımı çektim. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim ve tığ başı aldım. Kenar trabzanımı yapacağım.
1. Bu trabzanları siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Kenar trabzanlarını arkadaşlar istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Siz ne kadar istiyorsanız öyle. Şimdi kenar trabzanlarımı yaptım. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın 4 tane zincir çektim. Tığ başı aldım ve bakın 1, 2, 3. Üçüncü trabzanın başına trabzan yaptım. 1, 2, sıradakine 3, 4, 5. Yan yana 7 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 2, 4, 5 tanesini yaptım. 5, 6, 6, 7. Bakın 7 tane trabzanımı yan yana elde ettim. Bakın böyle. Yan yana elde ettim. Şimdi burada tekrardan 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim yine. Tığ başı aldım ve yine sayıyorum. 1, 2, 3.'den. 3. trabzanın tepesine aynı yine 7 tane trabzan yan yana elde ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 6 ve 7. Bakın yine aynı, bakın. Şu, böyle. Bakın. Şimdi yine 4 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4. 4 zincirimi çektim arkadaşlar. Tığ başı aldım. Yine 1, 2 atlıyorum. Trabzanı <clears throat> bırakıyorum. Yine kenar trabzan yapacağım. Ben sizlere iki çiçekle göstereyim modeli. Şimdi kenar trabzanımızı yapıyoruz. Evet. Kenar trabzanımı yaptım arkadaşlar, bakın. Kenar trabzanımı da yaptım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim, çevirdim. İşimi çevirdim. Tekrar yine kenar trabzanlarımı sırasıyla yapıyorum. Evet. Evet, bakın yaptım. Ben burada fazla çekmişim. Önemli değil. Ben sadece örnek göstereceğim. Bak siz şöyle düşünün ki böyledir arkadaşlar. Düşünün ki böyledir. Böyle yaptım. <clears throat> Pardon, özür dilerim.
Evet, şimdi kenar trabzanımı yaptım. Şimdi burada 1, 2 tane zincirimi çektim. Şu birinci boşluğa sabitledim arkadaşlar, bakın. Birinci boşluğa sabitledim. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Bakın 4 tane zincirimi çektim. Tığ başı aldım. Bakın burada 7 tane trabzan yapmıştık. 7 tane trabzan yapmıştık. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesine fıstık yapacağız arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5'li fıstık yapıyoruz. 2 defa da kapattım bakın. 2 defa da kapattım. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Bakın 4 tane zinciri çektim ve sıradaki boşluğun sabitledim. Bakın sabitledim. Tekrar 4 tane zincir çektim. <clears throat> Tekrardan yine tığ başı aldım. Bakın burada yine 7 tane trabzanımız var. 1, 2, 3, 4.'ünün tepesinden beşli fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 2 defa da kapattım. Yine 4 tane zincir çekiyoruz. Bakın 4 tane zincirimizi de çektik. Yine sıradaki boşluktan sabitledik. Bakın sabitledik. 2 tane zincir çekiyoruz ve kenar trabzanımızı yapıyoruz. Evet. Bakın. Modelimiz şu an bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Şu an böyle. Şimdi dönüyoruz arkadaşlar. İşimizi çevirdik. 3 tane zincirimizi çektik. Her trabzanın tepesine trabzan yaptık.
Evet. Her trabzanın tepesine trabzan yaptık arkadaşlar. <coughs> Ay, çok özür dilerim arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar, şimdi kenar trabzanımı yaptım. Kenar trabzanımı yaptım. Ve bir tane boşluk zincir boş zincir çektim. Ve şimdi bakın burada ilk iki tane zincir çekmiştik. Oraya şöyle 1 2 3 tane 3 tane trabzan yaptık. Tekrardan tığ baş aldık. Bakın buradaki sık iğneye <coughs> bir tane trabzan yaptık. 4 oldu. <coughs> Tekrardan sıradaki boşluğa 1 2 ve 3. 3 tane trabzan yaptık. Bakın 7 tane trabzan elde ettik arkadaşlar. Şimdi burada 4 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4. Bakın 4 tane zincirimizi çektik. Tığ başı aldık. Bakın sıradaki boşluktan trabzan yapıyoruz. 1 1 2 3. 3 tane trabzanımızı boşluğa yaptık. Sık iğnenin tepesine bir tane yapıyoruz. 4 oldu. Ve sıradaki boşluğa yapıyoruz. İp çekti sanki. Şöyle bir şey yapayım. Evet. Evet. Sıradaki boşluğa da 3 tane trabzan elde ediyoruz. Bakın. Bakın. Burası da yani fıstığın sağından ve solundaki zincirlere üçer trabzan yapıyoruz. Sık iğneye de bir tane trabzan yapınca 7 tane oluyor. Bakın burası 7 tane trabzan oldu şurası. Bakın burası 7 trabzan oldu. Fıstığın üzerine 4 tane zincir çekiyoruz. Şimdi 4 tane zincirimizi çekeceğiz arkadaşlar.
1, 2, 3, 4. 4 zincirimizi çektik. Bakın fıstığın diğer tarafındaki boşluğa 3 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3. Sık iğneye bir tane yapıyoruz. 4. Diğer boşluğa 3 tane yapıyoruz. 1, 2, 3. 7 trabzan elde ettik. Bir tane zincir çekiyoruz ve kenar trabzanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın. Şimdi burada ne yaptıysak, bakın burada ne yaptıysak, burada da şurada da aynısını yapacağız. <coughs> Ay, çok affedersiniz. Tövbe estağfurullah. Şimdi işimizi çeviriyoruz arkadaşlar. İşimizi çeviriyoruz. 1, 2, 3 zincir çekerek çevirdik. Ve kenar trabzanlarımızı yapalım. Benim alerji astım olduğu için arkadaşlar toza, ne bileyim yani böyle hava çok kirli burada. Yıkım var. Enkazların tozu. Baya baya şey oluyoruz yani. Evet arkadaşlar bakın 4 tane kenar trabzanımı yaptım. Şimdi burada 4 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4. 4 zincirimi çektim. Tığ başa aldım. Bakın burada 7 tane trabzanımız var. Burada 7 tane trabzanımız var. Sayıyoruz bakın. 1, 2, 3, dördüncüden. Dördüncüden, dördüncü trabzanın tepesinden beşli fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Evet, iki defa da kapattım. Ve 4 tane zincirimi çektim. Bakın 4 tane zincirimi çektim. Şu karşıdaki sıradaki boşluğa sabitledim. Tekrar 4 tane zincirimi çektim. Tığ başı aldım. Yine sayıyorum trabzanları. 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesinden beşli fıstık yapıyorum. Aynı yere.
3, 4 ve 5. İki defada da kapattım. Bakın. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Sıradaki boşluktan sabitledim. 4 tane zincirimi çektim. Tığ başı aldım. 7 trabzanın sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzan tepesinden beşli fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İki defa da kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığ başı aldım. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. <clears throat> 1, 2, 3, 4. Evet, bakın. İkinci sıramızı da yapmış olduk arkadaşlar. Bakın. İkinci sıramız da böyle. Şimdi tekrardan 3 tane zincirimizi çekiyoruz. 1, 2, 3 ve işimizi çeviriyoruz. Kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet, bakın. Kenar trabzanlarımızı yaptık. Burada şimdi bir zincir çektik. Bir zincirimizi çektik arkadaşlar. Burada tığ başı <clears throat> alaraktan buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzanımızı yaptık arkadaşlar. Bakın 7 trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Tığ başı aldık. Bakın karşıdaki boşluğa 1, 2, 3 trabzanımızı yaptık. Bakın 3 trabzanımızı yaptık. Ve sık iğnenin tepesine yaptık bir tane. <clears throat> 4 oldu. <clears throat> Diğer boşluğa yaptık. 5, 6 ve 7. 7 trabzanımızı elde ettik. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar sıradaki boşluğa 1, 2 3 trabzan, sık iğnenin tepesine 4 oldu. Sıradaki boşluğa 3 trabzan, 7 trabzan elde ettik. <clears throat> 4 zincir. Yine aynı buradaki boşluğa 7 tane trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve 7 ve bir zincir ve kenar trabzanlarımız. Evet arkadaşlar, bakın. Modelimiz böyle kendisini tekrarlıyor. Şimdi burada ne yaptıysak, bakın burada ne yaptıysak şimdi burada yine aynısını yapacağız. Boşluklara 4 zincir çekerek sabitleyeceğiz. 7 tane trabzanımızın 4. trabzanının tepesine beşli fıstık yapacağız. Ben sizler için daha büyük bir parçada çalıştım. Bakın böyle pembeyle çalıştım. Şunu çekeyim. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan yelek olur arkadaşlar. Battaniye olur, hırka olur, şal olur. Ne isterseniz o olur arkadaşlar. Bakın modelimiz böyle. Beni buraya kadar izlediyseniz Hatice'nin Hobileri YouTube kanalıma abone olursanız, zil işaretini tümüne tıklarsanız bütün paylaşacağım videolarımdan anında haberiniz olur. Abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Sizlerin <clears throat> bizlere katkınız olursa bizim sayfamız büyür ve biz bu yolda devam ederiz. <clears throat> Sizlerden ricam, bizlere destek olun. Bizler de daha güzel içerikler üretelim arkadaşlar. Bakın bu maviyle, bu maviyle ve pembeyle ve hangi renk daha hoş durmuş onu da bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek ümidiyle inşallah.